Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Vice City'nin modern modunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu videoluk misafirimiz var. Adı Eren. Benim yeğenim olur kendisi. Merhaba Eren.
Merhaba arkadaşlar. Benim kendi YouTube kanalım var ama bir abone var ne yazık ki. O da Evren oldu işte. Amazing Gaming bilmiyorum.
Amazing Gaming.
Amazing Gaming.
Evet arkadaşlar.
Sonra o kadar işte.
Eren bana videonun başında söyledi, ben fazla konuşmayacağım dedi. Ben utanıyorum dedi. O yüzden Eren, sen fazla konuşma istersen. Biz görev yapacağız arkadaşlar. Geçebildiğimiz kadar geçeceğiz. Evet. Geçenki videodan, yani oradan devam etmiyoruz ama biz biraz oynadık. Modern mod işte bu. Yani biz size linkini vereceğiz. YouTube kanalının açıklamasında, yani nasıl desem, videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Biz şimdi görev yapalım hemen. İlk görevi ben, ikinci görevi Eren. Üçüncü görevi yani öyle.
Evet, öyle öyle.
Şimdi bir Mercedes alalım ve göreve gidelim. Ananı, polis. Polis. Ama boş ver ya. Biz şimdi buraya girince hemen gidelim. Evet arkadaşlar, geçenki videoda gösterememiştim bu arabaları, Mercedesleri falan. Ah, yanlış yere geçtim ya. Arkadaşlar, ben niye göstermedim onu da söyleyeceğim şimdi. Oh, çünkü zamanım yoktu o gün. Şimdi bol bol zamanım var. Bugün günlerden pazar. Dün de cumartesiydi sanırım. Öyle mi?
Evet, bugün pazar olduysa dün cumartesidir.
<laughs> Yani dün mü çektim onu karıştırmıştım da.
Evet.
Ben de kafa gidiyor bazen. Deminden beri ödev yapıyorum. Arkadaş kaç sayfa ödev yazdım. Kolum kopuyor şu an. Sol elimle kullanıyorum. Çünkü sağ elimle, yani sol elimle kötü kullandığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Sağ elim koptu, deminden beri yazı yazıyorum. Evet arkadaşlar, boş konuşmayalım. Evet, şimdi biz buradan görevi alalım. Kötü kullanıyorum biliyorum. Allah, patlayacak şimdi. Evet arkadaşlar, bizim mikrofonumuz kötü. Ben mikrofon almayı düşünüyorum. Biz bilgisayarın orijinal şeyiyle, mikrofonuyla şey yapıyoruz. O yüzden biz konuştuğumuzda cızır cızır ses geliyor. Şu anda geliyor.
Cızır cızır.
Evet arkadaşlar, yürüye yürüye gidemeyiz. En iyisi bir araba çalalım. Bu oyunun da zaten ismi, çevirisi GTA, evet, büyük araba soygunu.
Araba çalma.
Büyük araba soygunu.
Büyük araba hırsızı.
Soygunu işte.
Modern mod bu biliyorsunuz. Arabalar değişik. Markalar var yani. BMW falan var. Ben size geçen videoda göstermedim. Demin de açıklamasını yaptım. Şu BMW'yi çok hoşuma gitti benim.
Oyun 1 megabayt değil mi?
Şöyle şu evet, 1 megabayt. Yok bu oğlum. Dur şimdi ben
Kilobayt vardır bu.
yok megabayt. Bu 400 bilmem kaç. İşte 412 mi ne işte. Yani normal GTA Vice City ne kadarsa. Buraları geçiyorum arkadaşlar, çok uzun sürüyor. Videoda fazla da zamanım olmadığı için. Bugün var ama 10 dakika değil yani.
10 dakika çekebiliyoruz.
10 dakika değil. Benimki şey.
Ha, ha.
Benimki crack. Benimki, ben crackledim benimkini. Eren yapma. Eren yapma, bak senin sıran da gelecek. Evet arkadaşlar. Eren'in kanalına da abone olun lütfen. Açıklamalar kısmında Eren'in YouTube kanalının linkini de vereceğiz tabii ki. Yani inşallah olursunuz. Ben yani
Video sıkıcı olabilir.
evet, siz isterseniz atlatın buraları.
Evet.
Biz ya da keseriz. Bilmiyorum. Bazı görev yerlerine giderken mesela. Evet arkadaşlar, şu BMW'ye hastayım ben.
Outlast da çekeceğiz zaman.
Outlast çekemeyeceğiz.
Ama o yasaklanmış.
Evet, Windows'ta yasaklandı arkadaşlar.
Yani. Kalp hastalığınız falan varsa korku oyunu oynayın.
Oynayamıyorsunuz. Tabii ben de kalp hastası olduğum için şuraları geçiyorum dediğim gibi. Eren'in kanalına ben şeyini vereceğim.
Linkini.
Evet, aynen linkini vereceğiz. Şimdi ben ilk görevi yapacağım. Hemen şimdi bundan sonra sen yapacaksın yani, tamam mı? Oğlum ben ne yaptığımı bilmiyorum ya. Deminden beri dönüyorum dönüyorum. Of. Geçen de bunu sen söylesin ya. Görevleri yaptım helikopter şeyine kadar, bölümüne kadar ben yapamadım. Yani helikopteri yapamadığım için Eren yapacak onu. Helikopter görevini değil mi Eren?
Evet.
Ben yapamıyorum zaten. Eren yani bütün gün GTA oynuyor yani. Prosu artık. Pro oldu. Şimdi bu görevden hemen sonra ben o kadını aldım yani şeyden, albayın teknesinden. Diğer görev sende. Evet. Biraz ses verelim oyuna. Albayın botuna git. İşte, bak evet arkadaşlar. Şimdi oyun güncelleniyor.
Oyun güncelleniyor. Bak hatta oldu.
Yeni arabalar gelecek.
Evet, güncellendiğini aynen bak şöyle olduğunda.
Bak yollar biraz saçma oldu.
Evet arkadaşlar.
Ağaçlar falan kayboluyor. Güncelleniyor şu an.
Evet, o zaman da o anda da arabalar güncelleniyor. Arabalar, yeni arabalar geliyor. Yeni arabalar yapılıyor yani. Arabalarda eksik bir şey varsa eksikler tamamlanıyor. Şimdi hemen albayın teknesine gidelim. Kızı alalım. Albayın kızını. Şurada arabalar var. Limuzin var orada. Ben limuzini alacağım. Şuraları dediğim gibi geçiyorum. İsterseniz yorumu yapın. İsterseniz durayım yani. Değil benim için. Benim için zaman çok. Ben şöyle GTA Vice City'de ilk zamanlar çocukken böyle 5 yaşındayken falan oynuyordum bunu. Masa üstünde. Kızı hep dövüyordum ben. Öldürüyordum. Sonra şeyi bir daha yapıyordum. Görevi baştan. Babam için çalışmayı düşünüyor musun? Olabilir. Elin üzerine olabilir mi?
Yazılar niye böyle Evren? Modern.
Olabilir. Modern mod olduğu için her şey değişiyor. Dur teyip mi, şey mi açsak, şarkı mı açsak? Ama şimdi reklam olur, açmayalım, açmayalım yani açmayalım, reklam olur şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi evet, şimdi sen yapacaksın.
Ne?
Evet. Teyip mi açsak ya, şarkı mı açsak? Açalım hadi, açalım. İnşallah YouTube'dan bir şey gelmez yani. Nasıl desem? 100 lira kazandık. Şimdi. Evet. Bakayım. Ses geliyor. Biraz daha.
Tamam. Tamam.
Evet. <laughs> Şarkı. Al Eren yap. İstersen şarkı da açabilirsin.
Tamam, boş ver, böyle yapayım.
Evet. Reklam yapmayın. Evet. Şimdi mikrofonu sana bırakıyorum. Geç.
Tamam.
Buradan kullan istersen.
Tamam, oradan kullanayım.
Şimdi hep sen konuşacaksın.
Arkadaşlar
Ne bileyim ben bir şey.
ne bileyim işte ya, konuşacak bir şey yok. Şimdi hiç konuşmayalım zaten.
Ben konuşabilirim.
Şu görevi yapayım. B'ye gidiyorum ben.
Git.
Buradan gideyim bari.
Evet arkadaşlar, Eren'in ilk sesli videosu bu. İlk sesli videosu. O yüzden biraz heyecan yaptı.
Evet Eren, şimdi gidiyorsun şuradan L'ye, biliyorsun zaten sen. Şu üst yoldan git, üst. Heh. Sen konuş Eren, yani ben ne diyeyim.
Arkadaşlar
Evet, göreve gir. Gir göreve. Evet, Eren konuşmayacakmış. Utanıyor.
benim ilk videom olduğu için arkadaşlar biraz sıkıcı olabilir.
Utanıyor. Yani.
Adamı tost, kadını tost yaptım arkadaşlar.
Bak görüyor musun bak. Trafik kurallarına uymuyor.
Evet.
Tabii biz de uymuyoruz da. Sollama yapıyor bak.
Hile yazınca bütün hepsi uyuyor.
Evet, kulübe gidelim. Bu kulübü almak için de zaten bayağı bir 120 bin lira gerekiyor.
Para. Evet.
Bir de görevleri yapman lazım.
Şunu yapayım, evrene vereceğim.
Evet arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, bu şey yeşil olunca alınır. Bakın alınmıyor. Şu anda mobil satın alamazsınız. Çünkü tanınmış biri değiliz.
Evet.
Bayağı bir görev yapmanız gerekiyor.
Evet, isterseniz Burak Oyuncu'dan da izleyebilirsiniz. Onun gerçekten bayağı bir para şey yaptı yani. Evet, şimdi git git. Şimdi sıra sende, daha burada para edecek bize. Öyle yeni bir göreve geçebiliyoruz.
Ha, tamam.
Git şu şeyleri döv.
Ha, ben aşçıları dövmüyorum da motorla eziyorum hemen.
Aşçıları, şef. Kaçalım. Hemen ez burada bak, konuşma. Hiç konuşmaya gerek yok. Git bir tane araba istersen. Araba al.
Tamam, araba alayım.
Bununla ezemezsin ya.
Şey, dur bir tane
Gerçekten çok zor motorla ezmesi.
araba ile şey yazayım.
Yaz.
Bakın gördüğünüz gibi <coughs> araba geldi. Modern mod olduğu için çok güzel araba geldi.
Arkadaşlar
Modern mod olmadığı, modern olmayan modu bayağı bir kötü araba geliyordu arkadaşlar.
bir dakika.
Arabayı ezeceğiz şimdi.
Arkadaşlar özür dilerim. Şey olabilir yani, hastayım. Hapşırabilirim falan. Dur. Polis hilesi tam zamanda yazdık. Dur. Aspirinle de yazalım hemen. Lan yazsana. Tamam bin. Araba da.
Söylediğim gibi modern olmayan mod bayağı bir kötü arabalar geliyordu değil mi Evren?
Aynen. Direkt şimdi adamı ez bak. Hiç bakma.
Dur.
Direkt koş koş koş.
Ah be. Biraz daha hızlı olsaydık arkadaşlar ezebilirdik ama olsun gene ne.
Ah. Çabuk gebert oğlum, gebert gebert, dur. Al işte kasap bıçağını. Ah gebert. Al telefonu, al telefonu, şimdi kaç. Şimdi Lance gelecek, Lance. Bu da bize hainlik yapıyor. Son görevde bize hainlik yapıyor.
Oh.
Onu da gebertiyoruz. Ah. Evet.
Harbiden ya.
Ben onun görevlerini Burak oyundan izledim. Şimdi kaçalım hemen. Çabuk koş koş, Lance'i takip et. Lance'i lan. Koş, Lance'i takip et. Sakın vurma.
Ben de hep küçükken Lance'i dövüyordum. Hemen geri eski göreve geliyordu.
Yeniden başlıyor.
Evet.
Uf.
Of.
Gerçekten burada çok sıkıcı olmaya başladı.
Hani kesebiliriz yani videoyu da. Bir de bazı sıkıcı yerlerini.
Evet, güncelleniyor şu an.
Bakın yükleniyor yazdı ama arabayı hadi küfür etmeyeceğim şimdi.
Ah. Evet, küfür etmemeye çalışacağım.
Araba çok kayıyor arkadaşlar şu an.
Aynen, gerçekten.
Harbiden kayıyor.
Şu an olduğumuz noktada, yani olduğumuz, durduğumuz oda gerçekten inanılmaz derecede soğuk.
Bakın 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 bak. Merdivenler yok oldu, ağaçlar falan.
İşte şu an arabalar güncelleniyor. Yeni arabalar geliyor.
Ha.
Şu an nereye gidiyoruz? Silahçı mı?
Evet, silahçıya.
Oh, buradan gidemez. Adamın arabasını düdük tövbe tövbe veriyor sonra. <laughs>
Evren biraz şakacıdır arkadaşlar videolardan.
Gerçekten soğuk oldu burası.
Aynen ya. Arkadaşlar biraz videoyu keseceğiz. Sıkıcı olabilir buraları.
Kesmeyelim ya.
Kaç kere söyledik buraları zaten.
Bayağıdır şimdi biz 20 dakika yok, 20 dakika abartmayayım da.
Abartma o kadar da. Ne bileyim.
10 dakikadır çekiyoruz.
Ha, onu.
10 dakika geçmiştir.
Çok uzun sürüyor buraları ya.
Ve otele sür hemen.
Hiç almayayım silah falan. Hiç uğraşmayalım şimdi onunla.
Otele geri sür diyor.
<laughs> Bazı yerlerde oyun saçma olabilir.
Dön mü diyor, sür mü diyor. Bence dön diyor.
Aynen işte. Dön dön. Otele geri dön. Arkadaşlar şu an arabayı süremiyorum. Oyun güncelleniyor. Hadi bakın oyun biraz bozuldu. Güncelleniyor.
Aynen. Adamın arabasını mahvettik. Şimdi veriyoruz Lance'e. Lance aslında bu hain.
Hain yani. Bizim arkadaşımız değil yani, samimi.
Aslında Diaz da var. Diaz tabi bilmeyenler vardır. O da hain.
Biz onu Lance'le öldürmüştük. Öldürüyorsun Lance'le beraber harbiden.
Aynen öldürüyoruz. Ben neredeyim? Ha, güncellendiği için demin arkadaşlar pardon göremedim. Şimdi sıra bende. Ben aldım şeyi. Kontrol bende şu an.
Şimdi al işte tab.
Al işte.
Taba bastın yavrum.
Bakın şimdi diyarla konuşacağız.
Aynen. Allah'ım gitme motor, ben motorları çok severim. İyi misin lan Leo? Sadece nerede olduğunu söyle. Sen de kimsin lan Johnny? Leo, buna bakıyorum bir dakika. Tövbe.
Arkadaşlar artı 18 bir video.
<laughs> Ya o kadar da değil ya.
Değil mi? Ya küfür etmiyoruz yani.
Şimdi küfür etmeyen mi kaldı? Bak polise bak bak. Gözünün önünde hırsızlık yapıyoruz. Adaya git. Devam devam kardeşim devam.
Bazen de şey oluyor. Polis arabanın önüne atlıyor falan yani.
Aynen ben yolları karıştırdım.
Saçma.
Şuradan bir gidelim. Şimdi bu bölümde ne kadar çekeriz onu da bilmiyorum. Şu an saate de bakmadan direkt videoya başladık. Kaç dakika çektiğimi hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Tahminen 15 dakika. 7 dakikaydı geçenki video.
Arkadaşlar şu an oyun.
Güncelleniyor. Arabalar, yeni arabalar geliyor.
Evet.
Kaç kere söyleyeceğiz? <laughs> Daha artık söylemeyelim ya. Ama bak böyle de direkler falan oluyor abi. Ben hiçbir şey göremiyorum ki. Hemen.
Oo, çok bozuldu.
Nereye gidiyorduk? Bu görev nasıl? Ha.
Ha, araba parçalama görevi.
Evet, iki tane araba parçalayacak. Bu çekiç yararlı olabilir.
Çok.
Baksana baksana, tövbe tövbe. Küfür edecek. Adam ölmüş orada, hiç ambulans çağırma yok. Of. Bak bak görüyor musun? Bak mallığın böylesi görülmedi.
<laughs>
Bak insan sağa atlar. Biz üstüne gidiyoruz, sağda durur yani. Sağ tarafta durur. Adam önümüze atlıyor bile.
Evren oyun işte saçma biraz oyun. Bazı yerler.
Her oyun saçma. Her oyun saçma. Uf. Kaç dakikadır çekiyorum. Onu keşke bilseydik. Daha iyi olurdu. GTA Türk çekmeyi bunu bitirdikten sonra tabii bunu bitiremeyiz. Bunu yarıda kesip San Andreas ya da GTA Türk. GTA Türk'te farkı yok tabii. GTA Türk çekmeyeceğiz. San Andreas, GTA 5 çekebiliriz. PES 2013 PlayStation 4'te ya da 3'te, 2'de fark etmez.
GTA 5 ile GTA 4 kaldırır mı bilmiyorum ama Belki GTA 4 kaldırabilir be Evren.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eren'in PlayStation'da tabii ki de PES videoları ve GTA 5 videoları. Eren GTA 5 CD'si duruyor değil mi?
Duruyor.
Birine vermedim yani.
Yok ben.
Tamam, sorun yok. PES 2016 almıştım. PES 2015 falan almıştım. Onlar duruyor mu?
Duruyor. WWE 2K16'da aldım arkadaşlar. SmackDown oyunu. Çok resmen oyunun içindesiniz yani. Oyun oyun hiç saçma. Resmen oyunun içindesiniz yani. Hiç oyun oyun demeyeceksiniz yani. Güzel oyun değil mi Evren? Evren.
Aynen abicim. Of. Oğlum ya, bunun arabasını parçalamak gerçekten çok zor.
Ben hep arabayla çarpıyorum direkt.
Kaput tarafı bak, üstüne giderek parçalıyorsun. Ha, gel yani. Konuşmaya gerek yok.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir yere gidiyorum.
Onun suçsuz olduğunu biliyorsun. Kaçtım al. Evet arkadaşlar, Eren 2 dakikalık bir yere gitti. Of. Ah. Of arkadaşlar, ben buraları keseceğim.
Geldim arkadaşlar.
Bir dakika, bu şeyi nasıl kesiyorduk? Videoyu nasıl durduruyorduk? F9 değil mi?
F12.
Hayır, F12'den bitiriyor. F11.
Kesiyorum. Dur ben uyutayım.
Bir dakika abi, biz şimdi kesemedik mi bunu? Abi F9'dan değil miydi ya? F7 mi? F8 mi? F10, F6, F5.